Türkiye'deki yatırımcılar için hep o klasik soru vardır. Paramızı hisse senetlerine mi yatırmalıyız yoksa gayrimenkule mi? İşte bu analizde tam da bu sorunun cevabını arayacağız. Makroekonomik verileri önümüze koyup bu iki dev piyasanın gelecekteki potansiyellerini ve tabii ki risklerini bir bir karşılaştıracağız. Buradaki amacımız aslında oldukça net. Verilere dayanarak önümüzdeki dönemde hangi varlık sınıfının daha parlak bir performans sergileyebileceğini anlamaya çalışacağız. Daha da önemlisi, bu olası ayrışmanın arkasında yatan temel sebepleri, yani nedenleri ortaya koymak. Peki bu analizi nasıl yapacağız? Yol haritamız altı adımdan oluşuyor. Önce büyük resme, yani makroekonomik görünüme odaklanacağız. Sonra hisse senetlerini ve gayrimenkulü tek tek ele alacağız. Ardından bu ikisini karşılaştırıp en sonunda da somut çıkarımlarla bu incelemeyi noktalayacağız. O zaman hemen ilk bölümle başlayalım. Bakın, doğrudan hisse senetlerini veya konut fiyatlarını tartışmaya başlamadan önce bir adım geri çekilip her şeyi etkileyen o büyük resmi, yani makroekonomik beklentileri anlamamız şart. Çünkü bu yapacağımız tüm analizin temelini, zeminini oluşturuyor. Peki bu makroekonomik verileri nereden alıyoruz? Kaynağımız oldukça sağlam. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi. Bu anket önemli çünkü hem piyasa profesyonellerinin ortak görüşünü yansıtıyor hem de para politikası kararlarında dikkate alınıyor. Yani beklentilerimizin ana çerçevesini tam olarak bu anket çiziyor. Ankete baktığımızda karşımıza çıkan ilk ve en kritik beklenti elbette enflasyon. Piyasa profesyonellerinin ortak görüşü on iki ay sonra enflasyonun yüzde yirmi üçe kadar düşeceği yönünde. Yalnız burada bir şeyi aklımızda tutalım, bu masadaki en iyimser senaryo. Ekonomik aktivite tarafına geçtiğimizde ise beklentiler oldukça olumlu. Aynı ankete göre Türkiye ekonomisinin önümüzdeki süreçte yüzde üç nokta dokuz gibi hiç de fena olmayan sağlam bir büyüme göstermesi bekleniyor. Ve şimdi belki de analizimiz için en kritik veriye geldik. Para politikası beklentileri. Piyasanın genel kanısı ne? Merkez Bankası'nın yıl sonuna kadar politika faizinde toplamda altı yüz baz puanlık, yani yüzde altılık çok ama çok ciddi bir indirim yapacağı yönünde. İşte bu beklenti, birazdan detaylarına gireceğimiz gibi tüm varlık fiyatlamalarını kökünden etkileyecek anahtar bir faktör. Ancak burada bir parantez açmak lazım. Tarihsel olarak baktığımızda bu anketin sonuçları genelde olması gerekenden biraz daha iyimser çıkıyor. Yani geçmişteki sapmaları hesaba katarsak o beklenen yüzde yirmi üçlük enflasyon yerine gerçekte yüzde yirmi sekiz ila otuz iki arasında bir rakamla karşılaşmamız çok daha olası, daha gerçekçi bir senaryo gibi duruyor. Evet, makroekonomik çerçeveyi böylece çizmiş olduk. Artık ilk varlık sınıfımıza, yani hisse senedi piyasasına daha yakından bakabiliriz. Borsayı nelerin desteklediğini, büyüme potansiyelinin nereden geldiğini şimdi madde madde inceleyeceğiz.
Peki, borsayı yukarı taşıyacak potansiyel itici güçler neler olabilir? Dört ana başlıkta toplayabiliriz bunları. Birincisi, yabancı yatırımcı ilgisinin geri dönmesi. İkincisi, piyasanın hala oldukça cazip değerlemelere sahip olması. Üçüncüsü, o bahsettiğimiz parasal gevşeme, yani faiz indirimleri ve son olarak da şirketlerin kendi içlerindeki disiplin ve verimlilik artışı. Şimdi gelin her birini biraz daha açalım. İlk ve belki de en önemli dinamik yabancı sermaye. Biliyorsunuz uzun bir aradan sonra uluslararası yatırımcılar rotalarını yeniden Türkiye'ye çeviriyor. Öyle görünüyor ki Türkiye'ye ilişkin politik risk algısı büyük ölçüde sindirilmiş durumda. Yani bu riskler artık fiyatların içinde. Hal böyle olunca da Türkiye uluslararası sermaye akımları için yeniden radara girmiş, cazip bir pazar haline gelmiş oluyor. İkinci kilit faktör ise değerlemeler, yani piyasa ucuz mu, pahalı mı? Rakamlar oldukça net. BIST yüz endeksi, kendi ligindeki diğer gelişmekte olan ülke piyasalarına kıyasla yaklaşık yüzde elli iskontolu işlem görüyor. Yani neredeyse yarı yarıya daha ucuz. Bu devasa fark Türk hisselerini yapısal olarak gerçekten çok çekici kılıyor ve adeta yeni sermaye girişleri için bir mıknatıs işlevi görüyor. Gelelim üçüncü ve belki de teknik olarak en güçlü katalizöre, faiz indirimlerinin doğrudan etkisi. Burada finansın çok temel bir prensibini hatırlatmakta fayda var. Bir hissenin bugünkü değeri nasıl hesaplanır? Şirketin gelecekte elde edeceği tüm karları alırız ve belli bir faiz oranıyla bugüne indirgeriz. Yani bugünkü değerini buluruz. İşte bu faiz oranı, yani iskonto oranı düştüğü anda gelecekteki aynı karların bugünkü değeri matematiksel olarak otomatikman artar. İşte bu teorik bilgiyi alıp Türkiye'nin bugünkü durumuna uyguladığımızda tablo bir anda netleşiyor. O başta konuştuğumuz beklenen altı yüz baz puanlık faiz indirimi gerçekleştiğinde şirketlerin karları bir kuruş bile artmasa dahi sırf bu matematiksel etki sayesinde hisse senedi değerlemeleri yukarı doğru hareketlenecektir. Bu arkadan esen çok güçlü bir rüzgar demek. Ve dördüncü son faktörümüz de şirketlerin kendi iç yapılarından geliyor. Artık şirketler, özellikle de sanayi tarafındakiler, yeni ekonomik ortama yani rasyonel politikalara uyum sağlamaya başladı. Bu ne demek? Maliyetleri daha sıkı kontrol ediyorlar, verimliliğe odaklanıyorlar ve stratejik adımlar atıyorlar. Bütün bunlar da doğal olarak karlılıklarını artırma potansiyeli taşıyor. Bu aslında şirketlerin yeni düzene ne kadar iyi adapte olduğunu gösteriyor. Tüm bu olumlu faktörleri alt alta koyan piyasa analistleri de doğal olarak hedeflerini yukarı çekti. Bir süre önce yıl sonu için on dört bin beş yüz seviyelerini konuşurken, şimdi aracı kurumların ortak beklentisi, yani konsensus, BIST yüz endeksi için on altı bin puanı gösteriyor. Bu da piyasadaki genel iyimserliğin rakamlara yansımış hali.
Peki, hisse senetleri için tablo böyleyken madalyonun diğer yüzüne, yani gayrimenkul piyasasına bakalım. Ve hemen söyleyeyim, burada hisse senedi piyasasının aksine biraz daha zorlu, daha zıt bir tabloyla karşı karşıyayız. Piyasayı baskılayan faktörler burada daha çok ön plana çıkıyor. Konut piyasasındaki ana problemi anlamak için şu rakamlara bakmak yeterli. Bakın, son bir yılda konut fiyatları nominal olarak, yani kağıt üzerinde yüzde yirmi sekiz artmış. Ama aynı dönemde resmi enflasyon yüzde otuz civarında. Daha da önemlisi, hepimizin cebinde hissettiği gerçek enflasyon ise yüzde yetmiş ikilerde. Yani basit bir matematikle konut yatırımı yapan biri nominal kazanca rağmen alım gücü olarak aslında ciddi bir kayıp yaşamış. İşte temel mesele bu. Peki gelecekte durum değişir mi? Önümüzdeki döneme ilişkin beklentilere baktığımızda da manzara pek farklı değil. En iyimser tahminler bile nominal fiyat artışının yüzde kırk beş civarında kalacağını söylüyor. E şimdi yüzde yetmişleri aşan bir hissedilen enflasyon varken yüzde kırk beşlik bir artışın yatırımcıya gerçek anlamda bir kazanç sağlamayacağı çok açık. Talep tarafındaki ana sorun da zaten buradan kaynaklanıyor. Alıcılar artık çok daha bilinçli. Eğer bir yatırım aracı olarak gördükleri konutun kendi alım güçlerini koruyamadığını fark ederlerse, doğal olarak alımdan uzak duruyorlar. Zaten geçmiş veriler de bunu teyit ediyor. Fiyatlar ne zaman hissedilen enflasyonun üzerine çıkmaya kalksa, satış adetleri anında düşüyor. Talepteki bu zayıflığın yanına bir de arz tarafında artan baskıları eklememiz gerekiyor. Fiyatları aşağı çekebilecek üç tane önemli gelişme var. Birincisi, deprem bölgesindeki konutlar bittikçe oradan büyük şehirlere gelen nüfusun bir kısmı geri dönecek ve bu da bir arz fazlası yaratacak. İkincisi, devasa bir proje olan beş yüz bin konutluk sosyal konut projesi piyasaya giriyor olacak. Üçüncüsü de kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşümde artık yıkılan binanın yerine daha fazla sayıda daire yapılıyor. Bu da net olarak arzı artırıyor. Konut yatırımını zayıflatan son bir faktör daha var, o da kira getirileri. İstanbul gibi birkaç istisna şehir dışında kira artışlarının artık enflasyonun gerisinde kaldığını görüyoruz. E bu durumda haliyle konutu bir yatırım aracı olarak görenler için gelir yaratma cazibesini ciddi şekilde azaltıyor. Evet, şimdiye kadar iki piyasayı da kendi dinamikleri içinde ayrı ayrı inceledik. Şimdi artık sentez bölümüne geçebiliriz. Yani elde ettiğimiz tüm bu bulguları alıp hisse senetleriyle gayrimenkulu kafa kafaya karşılaştıracağız. Bakalım göreceli olarak hangisi daha avantajlı bir konumda? Aslında tüm analizin özeti bu karşılaştırmada yatıyor. Bakın bir tarafta ne var? Yabancı ilgisiyle, düşen faizlerle ve hala ucuz olan fiyatlarıyla yükselme potansiyeli taşıyan bir hisse senedi piyasası. Diğer tarafta ise ne var? Reel getiri sunmakta zorlanan, üzerinde arz baskısı olan ve büyümesi enflasyona bağlı kalmış bir gayrimenkul piyasası. Risk profilleri de tamamen farklı. Hisselerdeki politik risk algısı azalırken gayrimenkulün önündeki temel riskler artıyor. Ve tabii ki o kritik fark, likidite. Hisse senedini bir tuşla satarsınız ama bir evi satmak aylarca sürebilir.
Analizimizde yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şimdi şu ana kadar konuştuğumuz her şeyi toparlayıp bu incelemeden çıkarmamız gereken temel sonuçları ve genel görünümü net bir şekilde özetleyelim. Bu kapsamlı analizin sonunda aslında beş temel çıkarım yapabiliriz. Birincisi, makroekonomik ortam, özellikle de düşmesi beklenen faizler ve cazip değerlemeler hisse senedi piyasası için net bir pozitif. İkincisi, buna karşılık gayrimenkul piyasasının reel getiri sağlama potansiyeli hem artan arz hem de yavaşlayan kiralar yüzünden oldukça zayıf görünüyor. Tüm bunları birleştirdiğimizde ise varacağımız sonuç şu: hisse senetleri, gerek likidite, gerekse büyüme dinamikleri açısından önümüzdeki dönem için çok daha güçlü bir yatırım hikayesi sunuyor. Bu analizi akıllarda kalacak ve üzerinde düşünmeye değer bir soruyla bitirmek istiyorum. Madem bu iki varlık sınıfı arasında bu kadar temel bir ayrışma var, peki bu durum devam ederse önümüzdeki bir iki yıl içinde Türkiye'deki yerel sermayenin bu iki varlık arasındaki dağılımı nasıl değişir? Yani paranın akışı nereye doğru olur? İşte bu, önümüzdeki dönemin en önemli finansal dinamiklerinden biri olacak ve yakından izlenmesi gerekecek. Analizimizi burada tamamlarken son olarak yasal uyarımızı da paylaşalım.